Herkese merhaba. Elimde görmüş olduğunuz akıllı telefon LG Optimus G. Güney Koreli şirketin geçtiğimiz yazın sonunda duyurmuş olduğu bir akıllı telefon. Bu telefon geçtiğimiz günlerden itibaren Türkiye'de de piyasaya çıktı. Türkiye'de piyasaya çıkan modelin ilk tanıtılan modele göre, orijinal modele göre biraz daha farklı olduğunu söylemek gerek. Kamera ve bazı yazılımsal özellikler bakımından Türkiye'de tanıtılan ve E975 kod numarasını taşıyan Optimus G biraz daha farklı, biraz daha gelişmiş özelliklere sahip. LG Optimus G 4.7 inçlik bir ekrana sahip akıllı telefon ve ekranın etrafı da çerçevede mümkün olabildiğince kısa tutulmuş. Bu nedenle Optimus G'nin elde bir hayli rahatlıkla taşınan bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki 8,5 mm'lik kalınlıkta telefonun hem cepte rahat taşımasını hem de elde rahatlıkla tutulmasına olumlu yönde etki ediyor. Gerçekten karşımızda göz alıcı, çekici bir görünüme sahip, sanki bir televizyondan kopmuş da telefona dönüşmüş gibi bir görünüme sahip cihaz duruyor. Baktığımızda gerçekten Optimus G bu açıdan ilgi çekici bir görünüme sahip. Siyah renkte, genellikle plastikten yapılmış bir kasa, ancak bu telefonun bayağı olduğu anlamına kesinlikle gelmiyor. Ekranın etrafını çeviren metal görünümlü çerçeveyle birlikte telefona biraz daha çekici, biraz daha lüks havası katılmış. Optimus G'nin önünde 4.7 inçlik True HD IPS Plus ekran bulunuyor. Bu ekran 1280 x 768 gibi bir çözünürlüğe sahip. 316 ppi civarında bir piksel yoğunluğu var. iPhone 5'teki Retina ekrana yakın. Bu da zaten pikselleri oldukça zor fark etmenize neden oluyor. Gerçekten parlak, keskin görünüş söz konusu. Görüş açıları da IPS ekranın doğasına bağlı olarak bir hayli yüksek. Gerçekten ekrana herhangi açıdan baktığınızda renklerin, görüntünün bozulmadığını fark edeceksiniz. Bu da LG Optimus G'nin iyi bir görsel deneyim sunduğu anlamına geliyor. Ekran güneş ışığı altında da iyi bir görüş sunuyor. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Ekranın altında kapasitif dokunmatik navigasyon tuşları var. Arkadan aydınlatmalı. Ekran üzerinde LG logosu, 1.3 megapiksel çözünürlüklü ön kamera hem fotoğraf hem video çekimine olanak sağlanacak, temelde iletişim olanaklarını görmek için konulmuş cihaza. Sol kenarda ses tuşları, micro sim kart yuvası dikkat çekiyor. Alta baktığımızda micro USB portu ve mikrofon. Sağ tarafta güç butonu yer alıyor. Üstte de 3.5 mm'lik kulaklık jackı ve ikinci mikrofon yer almakta. Arkaya baktığımızda da 13 megapiksel LED flashlı otomatik odaklı kamera yer alıyor ve hoparlör de Optimus G'de dikkat çekiyor. Nexus 4'te gördüğümüz gibi holografik bir yapı var. Parlak ışığa tuttuğunuzda üzerinde dokuları göreceksiniz.
Nasıl söyleyelim, parlak, pürüzsüz bir plastik yüzey elinizde kayıyor. Tabii kayma öyle bir his olduğunu söyleyelim. Ancak telefonu tutarken elinizden kayıp gitmesi gibi bir durum söz konusu değil. Sürtünme katsayısı yeterli. Bunu da belirtelim. Yani karşımızda elimizde rahatlıkla duran, ele rahat tutulan, cepte rahat taşınan bir cihaz var. LG Optimus G için bunları söyleyebiliriz fiziksel anlamda. Donanıma bakacak olursak devam edelim. Telefonda 1.5 GHz hızında çalışan 4 çekirdekli Qualcomm Snapdragon S4 Pro işlemci var. 2 GB RAM bulunuyor. Bu gibi teknik özellikler var. Bugünün şartlarında üst sınıf bir akıllı telefon için gayet iyi bir performans sunduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Snapdragon ailesinin yeni üyeleri karşımıza çıkmaya başlıyor artık telefonlarda, ancak Optimus G'nin her ne kadar kağıt üzerinde dezavantajlı bir durumdaymış gibi gözükse de gerçekte pratikte o kadar kötü olmadığını söylemek gerek. Telefonda Android Jelly Bean var. 4.1 sürümü var. Üzerinde de LG Optimus kullanıcı arayüzü var. 3 sürümü. Gerçekten LG'nin kullanıcı arayüzü oldukça zengin bir görsellik sunuyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet IPS Plus ekranın güzelliğini yansıtacak renkler bakımından zengin parlak bir kullanıcı arayüzü var karşımızda. Ve yine çeşitli unsurlar karşımıza çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi 7 farklı ana ekran var. Bunun yanı sıra yine ana ekrana farklı bileşenler, kısa yollar ekleme gibi imkanlar sunuluyor. Görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla ekleyebiliyorsunuz bu şekilde. Yine uygulama menüsüne baktığımızda sayfalı bir yapı görüyoruz. İndirenler, widgetler farklı sekmeler altında gösteriliyor. Aynı zamanda bunları da görmüş olduğunuz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Uygulama klasörleri oluşturma imkanına sahipsiniz. Aynı zamanda herhangi bir uygulamanın yerini değiştirebilir veya yine buradan üzerindeki çarpı işaretine basıp dokunup kaldırabilirsiniz. Bunlar da yazılım tarafında dikkat çekiyor. Baktığımızda Google uygulamalarının yüklü olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda LG'nin de ön yüklü uygulamalar konusunda bir hayli fazla imkanı sunduğunu görüyoruz. Çeşitli uygulamalar, LG uygulamaları karşımızda mesela backup uygulaması var. Backup uygulaması telefon üzerinden yedek alma ve yedekten geri yükleme yapma imkanı sunuyor. File Share uygulaması LG Optimus G ve diğer kablosuz cihazlar arasında kablosuz ortamda belge veya multimedya dosyası paylaşmaya izin veriyor. Yine listeye bakmaya devam ettiğimizde neler görüyoruz? Polaris Office 4 yazılımı var. Remote Call Service, LG Optimus G'ye bir müşteri yetkilisinin temsilcisinin uzaktan bağlanıp telefon üzerinde durum kontrolü yapmasını ve çözüme yardımcı olmasına olanak sağlıyor. Bunun dışında Safety Care, acil bir durumda görmüş olduğunuz gibi acil durum çağrısı yönlendirme, telefon kullanılmama uyarısı ayarlama gibi durumları yönetmeye, kontrol etmeye olanak sağlıyor. Bu gibi acil durum uyarılarında da Optimus G kullanıcılarına yardımcı olmayı amaçlıyor.
Yine listeye bakmaya devam ettiğimizde LG Smart World adlı LG özel uygulama mağazasını görüyoruz. Yine Smart Share adı verilen LG Optimus G'deki içerikleri farklı ortamdaki farklı DLNA destekli cihazlarla paylaşmayı sağlayan bir uygulamanın da yer aldığını görüyoruz telefonda. Optimus G sahip olduğu özelleştirilmiş kullanıcı arayüzü ve önceden yüklenmiş uygulamaların dışında bazı yararlı araçları da barındırıyor. Bunlardan bir tanesi Quick Translator, kamerayla çalışan ve LG Optimus G sahiplerinin herhangi bir yerde gördükleri, bir gazetede, dergide veya bir billboardda, afişte gördükleri herhangi bir yabancı kelimenin anlamını kolaylıkla bulmasını sağlayan bir uygulama. Görmüş olduğunuz gibi anında kelimenin karşılığını söylüyor. Cake, day veya daha küçük yazılar baktığımızda şöyle tutalım. Farklı dil seçenekleri, sözlükler var. Şu anda bizim cihazımızda İngilizce, Türkçe sözlük yüklü. Tabii ki başka sözlükler satın alarak, Google Play'de bulunan başka sözlükleri satın alarak Quick Translator'a farklı dilleri çevirme özelliğini de kazandırmak mümkün. Türkçe, İngilizce bunlar arasında yer alıyor. Gördüğünüz gibi dil listesi bir hayli uzun. Her birinin 3 dolar 71 centlik bir fiyatı bulunuyor. Özellikle yurt dışında Quick Translator Optimus G sahiplerine bir hayli yardımcı olacaktır. Bunun dışında Quick Memo adı verilen bir uygulama var. Quick Memo uygulamasını isterseniz görmüş olduğunuz bildirim çubuğundan açıyorsunuz. Dilerseniz de ses tuşlarına aynı anda dokunarak, basarak açıyorsunuz. Quick Memo hızlı bir not alma uygulaması. Cihazın kullanıcı arayüzünün üzerindeki bir katmanda çalışıyor ve Optimus G üzerinde hızlı bir şekilde not almanıza olanak sağlıyor. Dilerseniz doğrudan sabit bir arka plan üzerinde notlar alabilirsiniz. Dilerseniz de kullanıcı arayüzü üzerinde notlar alabilme imkanına sahipsiniz. Yapmış olduğunuz, almış olduğunuz bu not bir web sitesi olabilir, herhangi bir numara olabilir, bir telefon numarası olabilir. Bu notu aldıktan sonra ekranın sol üst köşesindeki ikona dokunduğunuzda not ekranda sabit kalıyor. Siz kullanıcı arayüzünde yine dolaşmaya devam edebiliyorsunuz. Diyelim ki bir telefon numarası kaydettiniz. Hemen telefon uygulamasına girip bu numarayı tuşlayarak hemen görüşmeye başlayabilirsiniz. Ekran altında bulunan ikona, tuşa dokunduğunuzda da tabii ki bunu kapatmanız gerekiyor. Ön tuşa dokunduğunuzda da Quick Memo kapanıyor. Tabii ön tuş dokunulduğunda Quick Memo'nun kapanmasını istemiyorsanız yapmanız gereken ne? Yapmanız gereken ön tuş kilidini açmak. Ekranın sol alt köşesinde bir ön tuş kilidi var. Bunu açtığınız zaman ekran altındaki tuşlar işlemiyor. Görmüş olduğunuz gibi elinizin herhangi bir şekilde yanlışlıkla dokunmasında önüne geçilmiş oluyor bu şekilde.
Quick Memo gerçekten yararlı bir uygulama ve Quick Memo üzerinde oluşturduğunuz notları paylaşabilirsiniz veya telefona kaydedebilirsiniz. Bu şekilde imkanlar da sunuluyor. Optimus G'nin sahip olduğu bir başka özellik de bu arada görmüş olduğunuz gibi bildirim tepsisi de bir hayli zengin. Ekranın üzerinde en tepede gördüğünüz gibi farklı ayar seçenekleri var. Bunları dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Hızlı ayarları düzenleme imkanına sahipsiniz. Burada hangi ayarların yer alacağına karar verme şansına sahipsiniz. Bunların dışında bir de Quick Slide uygulamaları var. Quick Slide uygulamaları başka üreticilerde de gördüğümüz şekilde küçük programcıklar. Bunları işletim sistemi katmanın üzerinde açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ve dilerseniz aynı anda iki farklı pencere, Quick Slide penceresi açma imkanına sahipsiniz. Bu esnada yine cihazın kullanıcı arayüzünde dolaşma imkanına sahipsiniz. Tabii şu anda pencerelerle çok doldurduk ama görmüş olduğunuz gibi arka planda kullanıcı arayüzünde dolaşmaya devam edebiliyorum. İnternet tarayıcısı, hesap makinesi, video uygulaması. Hemen buradan videoyu da başlatabilirim. Video oynarken görmüş olduğunuz şurada bir tane ayar var. O ayarı sürükleyerek şeffaflığı ayarlayabilirim. Bu şekilde arkada ne olup bittiğini daha iyi şekilde görebilirim. Bu esnada da video oynamaya devam ediyor. Sol üst köşede görmüş olduğunuz butona dokunarak da Quick Slide uygulamasından ana uygulamaya geçebilirsiniz. Tekrar destekleyen uygulamalarda Quick Slide'ı da yeniden dönme imkanına sahipsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şuradan dönüş yapalım. Buradan videoya geçtik. Buradan da uygulamayı tekrar Quick Slide moduna soktuk. Yine buradan boyutunu ayarlama imkanına sahipsiniz. Ekran üzerinde istediğiniz yere sürükleyip bırakabilirsiniz. Veya buradan da kapatabilirsiniz. Quick Slide'da bu şekilde çalışıyor. Optimus ile ilgili aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Cihazla ilgili daha fazla ayrıntıyı teknoblog.com'daki inceleme yazısında bulabilirsiniz.